Tamam. Bilim insanı ama erkek bilim insanı. Yabancı, çoktan ölmüş. Son sorum. Fizikçi mi, kimyacı mı?
Bence bayağı bir fizikçi.
Albert Einstein diyorum.
Helal olsun Gülce sana ya. Ya bu kadar az veriyle Einstein'ı bilmen. Rüzgar'a katılıyorum vallahi. Bravo sana.
Albert Einstein, teorik fizikçi. Tüm zamanların en iyi fizikçilerinden kabul edilen Einstein en çok görelilik teorisini geliştirmesiyle tanınmıştır. Kuantum mekaniğinin geliştirilmesinde de önemli ölçüde katkılarda bulunmuştur. Doğum tarihi 14 Mart 1879, doğum yeri ise...
Tamam ablacığım, bence yeter bu kadar.
Tamam o zaman. Ben bir lavaboya gidip geliyorum çünkü o kadar çok çişim geldi ki birazdan idrar kesem patlayabilir. Özgür sen buraya geç ama ben kalktıktan sonra.
Tamam.
Hadi birlikte gidelim o zaman.
Hayır, sen gelme. Ben tek başıma gidebilirim. Gelirken görmüştüm yerini.
Emin misin?
Evet, gelmene gerek yok.
İyi tamam. Buradayız biz.
Tamam.
Hadi bakalım sıra sende.
Evet.
Evet. Oyunu öğrendin diye düşünüyorum.
Yani az önce anladım.
10 soru hakkın var. Bol şans.
Abicim başla, abicim başla.
Evet. Öldü mü yaşıyor mu?
Öldü ama bence bayağı bir yaşıyor.
<laughs> Yaşıyor, yaşıyor ya, ben çok gördüm, yaşıyor, yaşıyor.
Yerli mi yabancı mı?
Yerli.
Yazar mı siyasetçi mi?
Yazar.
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 Yazar. Nazım Hikmet.
Gel lan kucak.
Ben bir Gülce'ye bakayım. Havada rüzgarlı.
Bizim. Abicim.
Ben yarın sana gelmeye karar verdim.
Üf, hadi ya yeme beni.
Yok. Kanibalizm yok ki bende.
O ne kızım, ne diyorsun?
Aa, bilmiyor musun gerçekten? Yamyamlık demek. Hannibal de oradan geliyor.
Ha, bildim ya aynen. Tamam bildim. Aynen. De sen bana gelme konusunda ciddi misin?
Evet. Gayet ciddi ve kararlıyım. Yarın kaç gibi senin için uygun? Bence 9 iyi. Benim uğurlu sayım.
9 erken aslında biraz ama o saatte annemler gitmiş olur. Ya ama sen hani yani daha önce söyleseydin hani böyle daha geniş çaplı bir hazırlanırdım ama. Olsun artık elimizdekilerle idare edeceğiz.
Neyi idare edeceğiz?
Ya bir sal kızım ya. Sen düşünme bunları bir bana bırak.
Ablam geliyor, kapatmam lazım. Konum at sen bana. Kapattım, evet.
Gülce, iyi misin?
Evet iyiyim. Geliyordum ben de.
İyi hadi gel.
Atalım bakalım konumu Gülce Hanım. Evet. Ah. Alo. Ben sana ne dedim kardeşim? Ha? Ben o kızı buraya getiririm dedim mi demedim mi? Tabii canım. Aynen öyle kardeşim, aynen. Ya oğlum tamam daha kaç kere söyleyeceksin ya. Tamam atacağım videoyu çekeceğim. Sen bana bırak. Attığımda da sen de izlersin kardeşim tamam. Ya orasını burasını bir soruşturma ya. Bir bana bırak. Hadi haber veririm kapat hadi. Ah.